S R T İstanbul temsilcisi Esra Polat'ın hazırlayıp sunduğu Şifa Kapısı programında iç hastalıkları ve medikal onkoloji uzmanı doçent doktor Fatma Şen, kadınlarda en sık görülen kanser türleri nelerdir ve bu hastalıkların tedavi sürecinin nasıl ilerlediği konusunda açıklamalarda bulundu.
Fatma Şen hocamıza sormak istiyorum. Kadınlarda en sık görülen kanser türleri nelerdir?
Kadınlarda en sık görülen kanser türleri Türkiye'de ve dünyada değişmekte.
Kadınların en sık karşılaştığı kanser türlerinin başında meme kanserinin geldiğini belirten iç hastalıkları ve medikal onkoloji uzmanı doçent doktor Fatma Şen, meme kanserinin ilk oluşumu ilk erken teşhisin son derece önemli olduğunu söyleyerek şöyle devam etti.
Türkiye'de Kanserle Savaş Daire Başkanlığı yaptığı e, istatistiklerde e, birinci sırada meme kanseri gelmekte. Memede ele gelen bir e, istenmeyen bir sertlik, şişlik var. Fakat e, hasta ağrı var diye doktora başvurmamakta. Bu kanıyı e, biraz değiştirmek gerekiyor.
Kadınlarda sık görülen kanser türlerinden birisi olan kolon kanserinin ne olduğuna ve nasıl fark edildiğine dair açıklamalarda bulunan Şen şunları ekledi.
Belirttiğimiz üzere kanser çıktığı doku ya da organ hangisi ise onu, da, onu oluşturan hücrelerde anormal bir şekilde büyümesi. Yani doku vücuda rağmen oradaki normal e, kontrollere rağmen o kontrol mekanizmalarından kaçarak istenmeyen oluşumların oluşmasıdır. Kolon kanseri de vücutta e, bağırsağın son kısmında kalın bağırsak deriz. Tıbben de kolon deriz. Onun için artık aslında halk arasında da kolon deyince pek çok kişinin kolon eşittir kalın bağırsak olduğunu bildiğini görmekteyiz. Yani kalın bağırsağın kanserine kolon kanseri denir. Kolon kanseri bağırsağın son kısmını oluşturur. Yani gaytanın en şekillendiği, artık dışarıya çıkması gerektiği bölüm oluşturur. Proksimaldekiler daha çok kansızlık yapar çünkü tümör bağırsağın içini tıkayıcı etki yapmadan önce kan kayıplarına neden olur. Dışarı ekspansil büyür. Onun için de sağ kolon tümörü daha çok halsizlikle gelme, anemi bulgularıyla gelme eğiliminde.
Kanser teşhisi konulan bir bireyde kanser teşhisi moral ve motivasyonunun çok önemli bir unsur olduğunu belirten Şen, hastanın ruhsal durumunun pozitif kalmasının gerektiğini söyledi.
Biraz daha hassas yapıya sahip oluyor hastalarımız. Bir de tabii hasta yakınları da genellikle hastanın bakımı ile ilgili aşırı titizleniyorlar. Özellikle bu yeme içme konusunda çok oluyor.